Beller tweet bak acil Jrokez'in eşiyle birlikte vefat etti. Ne diyorsun oğlum sen? Mal mısın amına koyayım? Bak şakaysa sikerim tahtanı. Mal mal konuşma lan. Oğlum bu ne? Abi Okan abi şeyi Jrokez'in e, haber haberin var mı Jrokez'tan? Abi Cengiz Han Beller tweet atmış da e, şu an öyle bir haber aldım ki hayatımın şokunu yaşıyorum. Doğruluğunu teyit etmeye çalışıyorum ama yalansa bu yalanı bilmem ne demiş. Kendisine ve ailesine ulaşmaya çalışıyorum ama kimse açmıyor. Allah'ım ne olursun yalan olsun, ben kendime gelemem doğruysa. Jrokez'la alakalıymış galiba bu. Jrokez trafik kazası mı ne öyle bir şey mi anlamadım ki. Abi bir ulaşmaya çalışsan Aleyna'nın falan numarası vardır sende. Haber et mutlaka. Oğlum ne oluyor? Jrokez'tan mı bahsediyor kanka? Emin miyiz bak? Eray konuştu mu? Arıyorum Eray'ı, arıyorum. Elim ayağım titriyor. Amına koyayım ya. Alo, ne oldu? Haber aldın mı? Bir dakika. E, yok şu